Bekir Hazar, Deli Danalar, Papağanlar. Dün Batı basınında ilginç bir analiz gördüm. İşi gücü bırakmışlar, Ankara'ya kafayı takmışlardı. O analizi okudukça bizim muhalefetin ne kadar öngörüsüz, vizyonsuz ve zavallı olduğunu bir kez daha hücrelerime kadar hissettim. Ne işimiz var Somali'de, Libya'da, orada burada diye ayağa kalkıyordu bizim muhalefet. Onların kalemşörleri de kılıçları çekip hemen köşelerinden, sosyal medyadan devlete saldırıyor, yerden yere vuruyordu. Dün okuduğum Batı kaynaklı haber, analiz, ülkeyi yönetmeye talip bu her şey muhalif güruhun ne kadar bitik olduğunu, eğer iktidara gelirlerse ne kadar ezik bir Türkiye oluşturacaklarını bir kez daha anlatıyordu bizlere. Haber analiz, Türkiye'nin dış politikasında giderek önemi artan Afrika enerji işbirliği alanında da Ankara'nın radarına girdi. 20'ye yakın Afrika ülkesiyle maden arama, petrol ve doğalgaz işbirliği konularında anlaşmalar imzalayan Türkiye'nin en önemli hamlesi geçen hafta Somali'nin Hint Okyanusu kıyılarına gönderdiği Oruç Reis araştırma gemisi aracılığıyla sismik araştırmalara başlaması oldu diye start alıyordu. Adamlar o makalede diyor ki, Türkiye bu yıl sonunda Nijer'de de altın aramaya başlıyor. Nijer 2019'da ülkenin güneybatısında bulunan ve altın cevherleşmesi açısından potansiyeli yüksek 3 sahayı Türk MTA adına ruhsatlandırmıştı. Bu sahalardaki üretimin bu sene sonuna doğru başlaması öngörülüyor. Sahaların güvenliğinin Nijer askerleri tarafından sağlanacağı kaydediliyor. Ve bas bas bağırıyorlar. Türkiye 2000'li yılların başında başlattığı Afrika açılımını 2013'te Afrika Ortaklık Programı'na dönüştürdü ve tüm kıtayla ilişkisini daha kurumsal bir hale getirdi diye. Ve dizlerini dövüyorlar. Birçok Afrika ülkesine bu alanlarda eğitim ve ekipman desteği veren, başta insansız hava araçları olmak üzere savunma sanayi ürünlerini tedarik eden Türkiye'nin son birkaç yıldır önceliği ise enerji işbirliği oldu. Aralarında Somali, Sudan, Libya, Angola, Nijer, Nijerya, Fas, Cibuti, Mısır, Cezayir gibi ülkelerin bulunduğu 20'ye yakın ülkeyle madencilik ve enerji alanında anlaşmalar imzalayan Türkiye'de uygun siyasi ve ekonomik koşulların oluştuğu ülkelerle somut işbirliği süreçlerini hayata geçirmeye başladı diye.
Önce bir hatırlatma yapıyorlar. Afrika kıtası petrol ve doğalgazın yanı sıra elmas, altın, uranyum, kobalt, lityum gibi nadir bulunan madenlerle Amerika, Rusya, Çin ve Fransa ve Almanya gibi büyük ekonomilerin dikkatini çekiyor diye. Sonra eyvah, sömürgeci geçmişi olmamasıyla övünen rekabetçi Türkler geliyor diye çığlık atmaya başlıyorlar dünkü satırlarında. Türkiye, Somali'de kıtalar arası yolculuğunu tamamlayan Oruç Reis'le hem petrol arayacak hem de bulduğunda üretme hakkına sahip olacak diye satır aralarında feryat ediyorlar. Somali'nin ilk defa 3 boyutlu bir sismik aramaya Oruç Reis sayesinde kavuşacağını belirterek teknolojide geldiğimiz noktaya işaret ediyorlar. Artık sömürülen ülkelerde batıya oluşan öfke ve nefret yüzünden buralarda Türk pasaportunun geçerli olacağını yazmıştım defalarca. Batı bile pasaportlarına duyulan öfkeden dolayı bizimle çalışabilmek için kuyruğa girecek diye vurgulamıştım her defasında. Dün okuduğum analizde Amerikalı bir şirketten bile ortaklık konusunda Türkiye'ye teklif geldiğini yazıyordu. Somali'de enerji uzmanlarına göre 30 milyar varil petrol ve doğal gaz rezervi var diye potansiyele dikkat çekiyorlardı. Bir varil petrol 70 dolar civarındaysa rezervlerin kaç trilyon dolar olduğunu da siz bulun artık, beni uğraştırmayın. Adamlar dünkü analizde Türkler adeta Afrika'yı istila edip trilyon dolarlara ortak oluyor, gitti bizim sömürü düzenimiz dercesine Mısır ve Nijerya ile hidrokarbon işbirliğine girdiğimizi vurguluyor. Türkiye'nin benzer anlaşmalar imzaladığı ülkeler arasında Sudan'ın da bulunduğunu hatırlatıyor. Bitti mi? Tabii ki hayır. Fas, Cibuti, Nijerya gibi ülkelerle de madencilik anlaşmaları imzaladı Ankara diye yazarak kafalarını duvarlara vuruyorlar. Libya, dünyanın önde gelen petrol üreticileri arasında bulunuyor. Libya'da Türk Petrolleri Anonim Ortaklığı'na verilen kara ve deniz alanlarındaki ruhsatlar da önemli kaynaklar olarak görülüyor. Türkiye ile Libya'nın 2019'da imzaladıkları Deniz Yetki Anlaşması Doğu Akdeniz'deki dengeleri bozmuştu diyerek dövünüyorlar. Libya'nın sadece sahillerinde 2 trilyon dolarlık enerji rezervleri olduğu tahmin ediliyor. Bu kadar mı? Hayır hayır, daha var. Türkiye, Mısır ve Cezayir'le de sıvılaştırılmış doğalgaz ticareti ve yeni üretim sahaları bulma adımları attı diyerek dünyaya duyuruyorlar. Mısır'la yapılan anlaşmayla iki ülke arasındaki enerji işbirliğini güçlenmesi, yenilenebilir enerji, hidrojen ve nükleer enerji başlıklarında ortak projeler geliştirileceğini haykırıyorlar.
Peki o haber analiz bununla sona mı eriyor? Kesinlikle hayır. Devamında Nijerya'ya uzanıyorlar. Türkiye'nin bu ülkeyle yaptığı 3 farklı anlaşmayla yenilenebilir enerjiyle hidrokarbon ve madencilik işbirliğine girdiğini tellal gibi davul çalarak bağırıyorlar. Ha bir de diyorlar ki Türkiye ile Angola'da 2021 senesinde hidrokarbon ve madencilik konularında işbirliği anlaşması imzalandı. Angola yaklaşık 13 milyar varil petrol rezervine sahip. Yani bugün petrolün varil fiyatı 70 dolar civarında. Adamlar o analizde çarpın 13 milyarı 70 ile kaç yüz milyar dolara daldı Türkiye anlarsınız demek istiyorlar. Bu haber analizi dün yapan medya kuruluşu İngiliz devletinin resmi yayın organı BBC'ydi. Yıllarca Afrika'yı kan gölüne çevirerek sömürüp trilyonlarca dolarla halklarına kanlı refah yaşatan Batı'nın akbabaları, şimdi Türkiye'nin gönül bağlarıyla ve kazan kazan modeliyle bu çakalların düzenine çomak soktuğunu açıkça olmasa da böyle yayınlarla kan emici ortaklarına duyuruyorlar. Trilyonlarca doların döndüğü bir pazara gönül bağlarıyla girersen kandan beslenenlerin canına ot tıkarsın. Bu noktaya gelmek yürek ve güç ister. Adamların trilyonlarca dolarlık sofrasından hakkaniyetle ve paylaşarak pay almaya kalkarsan onların cebinden yüz milyarlarca dolar almak anlamına gelir bu. Çıldırırlar, deliye dönerler. O yüzden darbe dahil her şeyi denediler ve denemeye devam edecekler. Türkiye son 20 senede bu güce ulaştığı için her alçaklıkları ellerinde patlıyor, bir şey yapamıyorlar. O yüzden Türk savunma sanayi tesislerine terörist gönderiyorlar. PKK ve FETÖ'yü bu yüzden besliyorlar. Silah üretiminde bağımsızlığını ilan ettiği, güce ulaştığı anda Türkiye, gönül bağı olan coğrafyayla hem askeri hem de ekonomik anlamda düğmeye bastı. O yüzden bizim Batı aşığı ezik muhalefet papağana dönüp ürettiğimiz yerli ve milli SİHA'lara, insansız savaş uçaklarına, tankımıza, füzemize maket bunlar maket diye Batı ağzıyla itibarsızlaştırmak için deli danalar gibi saldırdı. Siz onun eziklere bakmayın. Gerçekleri ve sahip olduğunuz gücü BBC gibi ağlayanlardan öğrenin. Bekir Hazar, Takvim.
İsmail Kapan, İsrail'in hayal edemeyeceği sonuçlar ne olabilir? Geçtiğimiz cumartesi gecesi sabaha karşı Siyonist İsrail 3 ayrı dalga halinde İran'ın başşehri Tahran başta olmak üzere birçok farklı şehre hava taarruzunda bulundu. Siyonist hükümet cenahından yapılan açıklamaya göre çok önemli hedefler vuruldu. Hasarın gerçekten ne ölçüde olduğu bilinmiyor çünkü her iki tarafta doğru bilgi vermiyor. Bu arada İran'la Siyonist İsrail arasındaki kayıkçı kavgasının veya İran'la Amerika arasındaki danışıklı dövüşün mahiyetini tam olarak kavrayabilmek mümkün değil. Gerçekten bugüne kadarki elense çekmeleri ve peşrev fasılları tarafların ne yapmak istediği konusunda net bir sonuç vermedi. Sonuç deyince hemen İran Devrim Muhafızları Komutanı Hüseyin Selami'nin savurduğu tehdit aklıma geliverdi. Özetle diyor ki, İsrail hayal bile edemediği sonuçları görecek. Hayal bile edilemeyecek kadar büyük ve korkunç sonuçlar ne ola ki? İran yıllardır büyük şeytan dediği Amerika'ya karşı tehditler savurduğu gibi İsrail'i de haritadan silmek gibi üst perdeden korkutma denemeleri yapıyor. Velakin beklenen sonuçlar hep tersi yönde tahakkuk ediyor. İran neden bu kadar iri laflar ediyor? Bu acem palavrası hastalığı mı yoksa gerçekten bilinmeyen veya gösterilmeyen bir örtülü zeminde daha farklı alışverişler mi oluyor? 3 Ocak 2020 yılında Kasım Süleymani Bağdat'ta Amerika tarafından bir suikastla öldürüldüğünde İran o bildik tehditlerini peş peşe sıralamıştı. Fakat daha sonra dönemin Amerika Başkanı Donald Trump bir ifşaatta bulundu. Dedi ki İranlı yetkililer bizi aradı, onurumuzu kurtarmak için bir harekat yapmak zorundayız. Sizin Irak'taki askeri üssünüze birkaç füze atacağız ama merak etmeyin, kimseye zarar gelmeyecek. Trump'ın bu sözlerine İran cenahından tekzip gelmedi. Aradan geçen zamanda İran'ın Amerika'ya ve İsrail'e yönelik tehditleri zaman zaman tekrarlandı. Velakin İsrail ve Amerika ikilisinden daha çok İran'a saldırılar gerçekleşti. Beriki sadece intikamının korkunç olacağını tekrarlayıp durdu. İsrail 1 Nisan'da İran'ın Suriye'deki büyükelçilik binasını füzelerle vurarak üst düzey askeri görevlilerini öldürdü. İran 13 gün sonra bir karşılık vermeye çalıştı. Ancak İsrail'e doğru gönderdiği drone sürüsü bu ülkeye varamadan havada imha edildi. Fakat birkaç gün sonra bu defa İran'ın İsfahan şehrindeki bir askeri üssü saldırıya uğradı. Her ne kadar İsrail bu eylemi üstlenmediyse de adres gayet açıktı. Dahası Siyonist İsrail'in İran'a yönelik saldırılarının da ardı arkası kesilmedi. Evet, 31 Temmuz'da İran'ın kalbi Tahran'da Hamas lideri İsmail Heniye hem de korunaklı misafirhanede bomba veya füzeyle şehit edildi.
İran buna da çok şiddetli karşılık vereceğini ve intikamının acı olacağını söyledi. Gerçi bu defa İsrail'e yönelik daha ciddi bir hamlesi oldu. Siyonist İsrail'e gönderilen drone sürüsü ve bazı diğer füzelerin bir kısmı hava savunma sistemini demir kubbeyi delerek bazı askeri üslere ulaştı. Bu belki de İran'ın ilk ciddi hamlesiydi. İsrail önce inkar etse de daha sonra üslerinin isabet aldığını itiraf etmek durumunda kaldı. İranlı yetkililerin açıklamasına göre Amerika ve diğer Batı ülkeleri İsrail'e saldırılmaması karşısında Gazze'de ateşkes sözü verildiğini ve fakat bu sözlerin tutulmadığını iddia etti. Bahse konu sözlerin mahiyetini ve hangi şartlar koşulduğunu bilmiyoruz. Netice olarak Gazze'de ateşkes olmadığı gibi savaş Lübnan'a da sıçradı. Siyonist İsrail alanı boş bulduğu için daha vahşice soykırım yapmaya devam ediyor. Bu arada savaşı İran'a da yaymak için her türlü tahrik ve saldırıda bulunmaktan geri durmuyor. İran'ın dini lideri Hamaney, İsrail'in 26 Ekim Cumartesi gecesindeki son büyük saldırısını hesap hatası olarak değerlendiriyor. Bu açıklamayı hem de kendisine ait İbranice siteden yaptı. Site kurulduktan bir gün sonra X tarafından kapatıldı. Hamaney özetle şöyle diyor: Siyonist rejim bir hesap hatası yaptı, İran'ın nasıl bir güç ve yeteneğe sahip olduğunu anlamasına yol açacağız. Yine kocaman bir tehdit. Bakalım ardından nasıl bir şey gelecek. Devrim Muhafızları Komutanı General Hüseyin Selami'nin tehdidine yukarıda işaret etmiştik. İsrail hayal bile edilemeyecek sonuçları görecek diyor. Bu abartılı tehditlerin yanında İran'ın daha yeni seçilen Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan nispeten tutarlı ve daha itinalı bir dil kullanıyor. Diyor ki, biz savaş peşinde değiliz, milletimizin ve ülkemizin haklarını koruyacağız, Siyonist rejimin saldırganlığına uygun bir cevap vereceğiz. İran'ın bugüne kadar ortaya koymaya çalıştığı hamleler ve tahmin edilen askeri kapasitesi durumun pek parlak olmadığına işaret ediyor. Bu sebeple Amerika'nın askeri teknolojisini sonuna kadar ve istediği gibi kullanan Siyonist İsrail bu durumdan fazlasıyla faydalanıyor. Amerika'nın İngiltere ve İsrail'den başka kimseye vermediği F-15 uçaklarıyla F-16 ve F-35'lerle İran hava sahasında adeta şov yapması fazlasıyla can sıkıcı olsa da hayatın acı gerçeği budur ne yazık ki. Gerisi lafı güzaf. İsmail Kapan, Türkiye.